Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Melon Playground'da bir tane hikaye çekeceğim. O da birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıf, sekizinci sınıf. Sekizinci sınıfta bitiyor. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Hop, başlıyoruz. 1, 2, 3. Merhaba çocuklar. Merhaba. Bugünkü dersimiz matematik. Ya öğretmenim, bir şey soracağım. Efendim oğlum, söyle. Unuttum. Oho, unutuyorsun her şeyi de sen de Melon. Al bu kağıt. Herkese bu kağıttan atıyorum. Tamam mı? Tamam öğretmenim, tamam. Her kazananlara ona şey vereceğim. Çok gizemli. Yemin et. Oh my god. Çocuk bayıldı lan. Tamam. Veriyorum ama oyunum donuyor ya. Oyunum donuyor. O Melon, bu sana. Tamam. Apple, bu da sana. Tamam. Pumpkin, bu da sana. Tamam öğretmenim. Kong, bu da sana. Ben matematikte çok iyiyim. Hemen matematiğimizi yazalım. Hemen. Hemen kalemimi alayım. La çantam. Hah, burada kalemim. Aa, düştü. Kalemimi de alayım. Heh, aldım. Ama ters aldım ya. <laughs> Biraz çok komik. <laughs> Şimdi alayım. Şimdi yazayım. 2 saat sonra. Tamam çocuklar, herkes bitirdi mi? Bitti. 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 Tamam verin. Tamam, ilk önce Melon'unkine bakalım. Melon nasıl yapmışsın? Biraz kötü yapmışsın, biraz iyi. Kaç veriyorsun öğretmenim? Sana biraz 95 mi versem? Tamam, 95 veriyorum. Yes. Peki A mı aldım? Yok be. Oha. Apple, sıra seninkine bakıyoruz.
Ya biraz hızlı yapmasaydım. Apple seninki de güzelmiş. Tamam. Sana da 95, sana da A. Sana da C. Niye? Melon B aldı. Ben o zaman niye C alıyorum? Bir şey olmaz. Ananı ben sıçtım. Hemen Apple'dan alacağım. Pardon, Apple'dan almayayım. Kimden alsam? Pişt, efendim. Biraz onu versene. Tamam, al değiştirelim. Tamam, değiştiriyoruz. Yay. Evet. Şimdi Korn'unkini aldık. <laughs> Pumpkin sıra sende. Tamam öğretmenim. Bu veriyorum. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Geldi. Oğlum nasıl uçurdu? Bakayım. Doğru yapmışsın. Sana 100 veriyorum. Ne? Ne? İyi, kolaydı. Ama öğretmenim sus kon. Zaten daha yeni başladım. Oho, matematik çok biliyorsun ama. Niye Pumpkin senden daha çok beyinli? Olay, öğretmenim o benden değiştirdi. Yo öğretmenim yalan atıyor. Ya. Ben sıçtım, ayvayı yedim. Kon. Ana ben geldim. Öğretmenim efendim oğlum. Pardon efendim. Biraz tuvalete gidebilir miyim? Tabii ki de gidebilirsin. Ben izinsiz götürmez miyim? Ya, izinsiz de götürürüm ama götürebilirim. İzinsiz götüremem. Kon tuvalete giderken. Öğretmenim bak uçuyorum. Nasıl yani? Uçabiliyor musun? Arkadaşlar oyunum donduğu için yavaşlandırdım. Oha, oha ne yaptın? Öğretmenim benim adım Kon. Oh be, tuvalete geldim. Hı. Bu tuvalet minicik. Bu nasıl bir okul lan? Aynı ana sınıfı gibi. Bu da tuvaletimi yap. Tuvaletimi yapayım. Oturayım. Hop. Oh, güzel yap. Oh. Oo, daha iyi, çok iyi, çok iyi. Oh. Oh. Oh, tamam bitti. Tuvaletim bitti. Şimdi çekelim sifonu. Tamam, sifonu çektim, şimdi gidiyorum. Whee! Geliyorum öğretmenim. Whee! Oo!
Uy. Öğretmeni öldürdü lan. Oo, kafayı yedim ben galiba. Öğretmenim, yaşıyor musun? Yaşıyorum, ne oldu? Uy, çok iyi vurmadı mı? E, vurdu la. <coughs> Arkadaşlar, biraz hastayım da. Oh! Konserin ellerine böyle ne olmuş? Acımış. Ne yapalım? Kon hadi. Hadi göster. Vallahi çok merak ettim. He, biz de çok merak ettik. Dedik. Tamam. Al öğretmenim. Bunu tersten çevireceğim. Lan uçurduk kitabı. Oo öğretmenim. Oha, masayı kırdın oğlum, masayı kırdın. Oh my god, masam gitti. Daha yeni masayı aldınız siz, değil mi? He oğlum ya, daha yeni aldım masayı. Lan bozuldu gitti. Tamam, başkasını getiriyorum. Öğretmenim, ben bunu alıyorum yerden. Al oğlum al. Sen ne iyi bir çocuksun. Evet öğretmenim, ben çok iyiyim. Arkadaşlar, bir tane bayrak modu indirdim ama Türkiye yok. Tamam, biz devam edelim hikayemize. Şimdi bunun, tamam, yenisini koydum. Oy, çok iyi yenisi. Şimdi bunu yeniden masama koyayım. Heh, böyle daha iyi. Bakalım Koan seninkine bak. Bu ne? Öğret, öğret, o ne öğreti? Oha, geberteceğim seni. Aa, ne oldu? Ben anladım ki bunu. Öğretmenim, Pumpkin benden değiştirdi. Bekle. Burada Pumpkin yazıyor. Ana, doğru, ismimi yazmıştım. Aa. Tamam, o zaman korku seninki. Ya hayır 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 hayır. Öğretmenim, bu yalan atıyor. O benim, o benim. O benim öğretmenim. Yalan. O anladı. Anladım. Şimdi seni dövmezsem, müdüre götürmezsem. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.